Merhaba arkadaşlar, bugün derbideyiz. Bugün Beşiktaş Galatasaray derbisindeyiz ama sesimden de anlayacağınız üzere, hatta dünkü maçın Fenerbahçe Hatayspor maçından da gelmeyeceğiniz anlayacağınız üzere biraz hastayım. Çok kelimeler ağzımdan çıkmıyor. Ya biraz da sesim kısık geliyor olabilir, kusura bakmayın. Arkadaşlar maça da geçmeden önce şöyle sol üstten Twitter'a giderseniz bir sevinirim. Baktık madem Twitter'da bu kadar şey oluyor, videolarımız paylaşıyor, e biz de bir bak- bakalım dedik. Bir girelim dedik. Bizden çok millet paylaşıyor. Twitter'a da bakarsanız seviniriz.
Hesabını mı onayladın Twitter'da?
Onaylattım.
Kartı kimden çektin?
<laughs> Ben bilemem.
Ben de.
<laughs>
Benim kartlarımdan çekiyor. Arkadaşlar gerçekten aslında ligin kopacağı maçlardan bir tanesi. Çok da bana yaklaştı mı?
Sağ ol ya.
<laughs> Yani ligin kopacağı maçlardan bir tanesi. Ee, Beşiktaş Galatasaray derbisindeyiz. Gönül ister ki Beşiktaş'ın kazanması, çünkü Beşiktaş'ın maalesef bu sezon şampiyonluk yolunda bir iddiası yok. Bazı Twitter'daki arkadaşlara seslenmek istiyorum. Şimdi Twitter'dan açılmışsa konusu. Arkadaşlar bu videoyu, yani videoda şöyle söyleyeyim. Bazıları yanlış anlıyor. Ee, benim tek işim, yani bu işim de değil. Ben ee, başka işlerle meşgulüm. Bunları da defalarca söylüyorum. Yani müteahhitlikle uğraşıyoruz. Gayrimenkulle uğraşıyoruz. Galeriyle uğraşıyoruz. Benim normalde resmi o değil. O e, klavye arkasında yazanlar var. Ben çok da sosyal medyadan anlayan bir insan değilim arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Herhangi bir sosyal hesabım falan da yok. Bahsettiğim şu. Yıllar öncesinden Atakan için kurulan bir kanal. Tabii ki ben de bu kadar bir yerlere geleceğini zannetmiyordum. Maalesef e, siz de takdir edersiniz ki burada babalar oğullarıyla çekenler de var videoyu. Benden de bir nevi babalık olarak dedi ki abi yardımcı olur musun? Ben de kardeşim için yardımcı olurum. Olmaya da her zaman devam edeceğim. Ama dediğim gibi tek işim buymuş gibi. Yani primcilikten mi tutmadılar? Etkileşim mi dediler? Arkadaşlar ben yorumları okuyan insan bile değilim. Atakan söylüyor. Ben e, Twitter Twitter'da bilmiyorum bu arada. Çünkü şöyle söyleyeyim. E, insanları bilmeden, tanımadan o kadar çok klavye arkasına saklanıp yazı, ya, yani yazılabilen şeyler var ki ya da yorumlayabilen. Önyargıda bulunmayın, önyargılı olmayın. Biz burada e, kimseyi mutlu etmek için değil, kardeşime elimden geldiğince yapıyorum ve futbol yorumlarımız da sizin nezdinizde sevilebiliyor. Ama tek işimiz buymuş gibi, yani biz sanki bunlar etkileşim, bundan para kazanıyormuşuz gibi yapmayın. Çünkü bu paraların da nereye gittikleri çok iyi belli. Şimdi burada bazı şeyleri konuşmak istemiyorum. Ben kardeşimin yanındayım çünkü zamanında arkadaşlar ben yanında olamamıştım çok. Çünkü ben dışarıdaydım. Yani siz de anlarsınız demek istediğimi. Dışarıdaydım.
İçeride miydim dayı?
Yani Neyse o konuları açmaya gerek yok. Ben dışarıdaydım yıllardır. O yüzden geldik. Ee, bir bismillah dedik, havaya baktık. Yani bu kadar da gaddar olmanıza gerek yok. Eğer gaddar olursanız da yapacak bir şey yok. Ee, biz dediğim gibi futbol yorumcusu falan filan değiliz. Sadece ben kardeşim için destekliyorum. Maçları da sev... Ya dışarılarda da böyle zaman bulursa fırsat çok zor oluyordu ama izle... <laughs> izlemek zorunda oluyorduk yani. Neyse arkadaşlar. Demek istediklerimizi anlamışsınızdır umarım. Tekrar söylüyoruz. Oluş. Çok uzat, uzattım galiba da buradan bir anlasam o e, var orada on altı on yedi yaşında adam yazıyor ya.
Beşiktaş Galatasaray maçındayız. Bir şey olmaz ya, bir şey olmaz.
Şey diyor işte diyor neler neler yazmış. Sen söylüyorsun ya bana abi.
Ha.
Helal olsun kardeş. Yani biz dışarıda böyle şeyler görmedik yani. <laughs> Ne?
Bizi bizde niye biliyor sanki?
Neyse. Maçtayız arkadaşlar. İnşallah Beşiktaş kaybeder, şey kazanır.
Kazanır.
Galatasaray kaybeder.
Ağzından yer alsın.
Ağzından yarası. Stat da muhteşem. Dost olalım, birlik olalım. Futbol içinde birbirimizi yemeyelim. Kimse çünkü bizim paramızı vermiyor bak. Galatasaray, ne Galatasaray, ne Fenerbahçe, ne Beşiktaş, kimse cebimizdeki parayı vermiyor. Ee, o yüzden de bunu da bence bir düşünün arkadaşlar. Maçtayız.
Ceza sahasına gönderdi. Sekti kafa gol!
Daha dur be.
Derbi golle başlıyor.
Daha dur be.
Vallahi daha dur ya. Daha dakika bir olmadı ya.
Golle başlıyor. İkinci dakika. Müthiş bir sevinç var Galatasaray'da.
Daha dur be.
Galatasaray skoru bir sıfır yaptı.
Ya İlk kornerden de gol olmaz ki ya.
İkinci dakika
Yani kim attı golü? Torreira kendi kalesine attı.
ters bir kafa savunmada, bu karambolde, bu kalabalıkta
Ya şey aha kim lan o?
Kendi kalesine attı ya. Allah Allah.
Musrati mi o?
topu kendi alanına gönderdi. Galatasaray
Allah Allah.
Ya sabır ya.
Ya arkadaşlar ilk ilk kornel, ilk gol.
<laughs>
önünde uzaklaşma.
O da kendi kalesine yani. Ben anlamadım ki ya. Ulan Beşiktaş.
El Musrati.
El Musrati o kadar şey övdük övdük patladı ya.
Ne itmesinden bahsediyorsun ya? Şey oyunu mu bu ya?
Derbi hızlı başlıyor.
Arkadaşlar dakika iki bir sıfır. Ne olduğunu da anlamadık. Yine santra yapıldı yani. Yani yorumlayacak bir şey de yok şu anda.
Ya abi ters kafa daha iyi korner ya.
Başladı, derbi hızlı başladı.
Hayır, daha yorumlanacak bir şey de yok yani, öyle bir yani oyun kimliği falan da bir şey diyemedik.
La top oynamadılar ki daha.
bir sıfır yani, ben anlamadım ki dayı yani.
Abi dokundu.
<laughs> Atakan ne diyorsun?
Pas Lucas Torreira.
Ne bileyim abi ya. Okulda var ya kaç gündür El Musrati'yi övüyorduk oynadığı oyundan.
Rashica.
Ya dur bir kardeşim ya. İlk kornerden nasıl gol olur ya?
Bir de şey kendi kalesine attı ya.
Allah Allah. Allah Allah.
Yerden El Musrati.
Bak.
Yine kendi kalesine attı sandım.
El Musrati.
Ya dakika beş Galatasaray evde oynuyormuş gibi oynuyor.
Abi ama beş dakikadan da bir şey anlaşılmaz ya.
Tamam anlaşılmaz da şu ana kadar Beşiktaş beş dakikada kaleye gidemedi Atakan. Hani Galatasaray'da kaos vardı?
Taç Beşiktaş'ın.
Dur diyor, VAR'a bakacak.
Allah Allah.
Bak. Evet.
Şey, çarpma abi ya.
Yo yo el değil ki. Kafasına gelmiş zaten bak.
He.
Kafasına gelmiş, kafasına. Bir şey.
Kullanabilirsin.
Devam. Bahsettiğimiz pozisyon açıları bu aslında.
Masuaku.
Nereden gösterirsen ona göre gider. Hadi.
Kön geldi önüne Rashica yaptı ortayı Nelson.
Ya gitti gitti geri döndü ya. Oo!
Rashica.
Vur!
Dokunamadı. Cenk.
Cenk bir şey de becer be kardeşim be. Bir şey de becer be kardeşim be.
Sakatlandı.
Heh, bir de sakatlanır. İş kötü vurmuş ha.
Umuyoruz ciddi bir problem yoktur.
Oyun planı orta açmak mı acaba?
Ya da aldığı topu geri vermek mi?
Ya Masuaku deli etti ya. Üç kere hata yaptı öyle.
on beş Muçi.
Muçi en çok şeymiş, şut deneyen oyuncuymuş Beşiktaş'ın.
Yerden direkt dibine çok etkili vuruşları var.
Aha. Abi kimse şut atmıyordu Muçi gelmeden önce.
Kariyerinde.
Çözdü onu da.
Direkt dibinde Galatasaray'ı.
Kaan Ayhan'a ne pas verdi be.
Mert Günok.
Vallahi ya.
Çocuk yemin ediyorum Gerrard oldu ya.
Gerrard ne zamandan beri sağ bek oynuyor abi?
El-Musrati. Top biraz döndü Ernest Muçi. Çok şık döndü gidiyor.
Oo!
Rashica'ya.
Muçi miydi o?
Bu, he.
Rashica yerden orta Davinson Sanchez son anda.
Bundan sonra Muçi'ciyiz. <laughs>
Muçi çok iyi ya. Vallahi iyi transfer. Rashica da bir kendine gelmiş gibi.
Maçın başından bu yana çok etkili geliyor sağ kanattan.
Evet.
Baksana ya, Muçi
Ya.
Döndü.
Nelson'u pazara yolladı.
Köşe vuruşunu kullandı. Kaleye
Oo!
Lan üstüne gitmiş.
Rashica doğrudan kaleye.
Vay Rashica.
Direkten dışarı iki top. Rashica
Lan gol olsa var ya, derbi tarihinin en iyi gollerinden biri.
Aynen öyle ya. Aferin ya, bunu denemek de özgüven yani. Cesaret ister.
Vallahi Muslera'yı azıcık önde gördü. Bir de tam doksana gidiyordu ha, şeyde değil.
Evet evet.
gönderdi. Cenk kontrol.
Allah Allah Cenk ya.
Ya Cenk ne kadar şey olmuş ya. Allah, Masuaku'nun aklı yok bence.
Ya bu Masuaku kim ya?
Cenk dokunamadı.
Bu Masuaku kim Allah aşkına ya? Kaçıncı hatan be kardeşim ya?
dört oldu, ben sayıyorum.
Bak Halil Umut Meler bitirmedi mesela. Tam düdüğü ağzına aldı.
Derbide
Bitirmedi mesela. Gördün mü? Orta açılmasını bekledi.
Dolmabahçe'de Beşiktaş sıfır, Galatasaray bir.
Hakem yani böyle olması lazım. Real Madrid Valencia maçını açın, ne demek istediğimi anlarsınız.
Havada bitirdi ya.
Hava, havada bitirdi adam ya. Bak bu da aynı pozisyon aslında.
Musrati kendi kalesine.
Konuşmaya gerek yok. Kabile sıkıntıda. Kabile düştü.
Arkadaşlar ya oyun değişmesi lazım oyuncular var. Cenk kötü, orta saha kötü. Galatasaray'da da yani çok sırıtan oyuncu yok ama iki takımın da oyunu çok da iyi değil. İkinci yarı görüşürüz. Arkadaşlar Beşiktaş Galatasaray derbide ikinci yarıdayız. Ya Beşiktaş ilk yarıda şu Semih'i hiç kullanmadı. Sola attı, Cenk'i ileri attı. Bu sefer de sol kanattan hiç oynamadı. Onun dışında Rashica fena değil. Cenk bence çıkması gerekiyordu. Abubakar girmesi lazımdı.
Vallahi Cenk bizim evden izlediğimiz gibi izliyor.
Abi hiç koşma, koşacak hali kalmamış ya adamın.
Bakalım arkadaşlar, maçtayız. Oh be be, ah be.
Ya tuttur be.
Artık Muçi tuttur be.
Yok be.
Ben Cenk'i baleye katılmasına davet ediyorum. Yani bu ne abi, niye dönüyorsun sen? <laughs> Ya normal düş, vereceği varsa verir zaten. Sen niye takla makla atıyorsun?
Arasında
Ama sıkıntı oyuncular değil ki, taraftar hiç sakin.
Bilmiyorum ben.
<laughs> Bence de penaltı değil.
Bence bu da hafif. Bak yok.
yanına geldi.
Doğru karar.
Kullanmıyor. Mert'e kalenin
<laughs> Baleye davet ediyorum diye.
oyun sürüyor.
Cenk'e bak abi.
Oo! <laughs>
Cenk. <laughs>
Sülale bırakmadım.
Ya Omar gol.
<laughs>
Ya bu Beşiktaş başka bir seviye olmuş ya.
Taç Galatasaray
Kimdi bunun teknik direktörü?
Fernando Santos.
Ya Fernando Santos iyi gelmiş ama kadro derbilere çıkacak kadar yeterli değil yani.
Abi yok ya, şu defansı var ya, meydana çıkamazsın.
Yani hadi Konya'ya gel, tabii Konya'yı, Pendi, Carçut yenersin de
<laughs>
Karar
derbide kalitesizlik belli oluyor yani bayağı.
Yani abi.
Ya abi adam adam çekse o Köln orada Köln de şey olur. Hani dengesi bozulur.
Yani abi adam.
Adam çekip hemen koşamaz yani o kadar da.
Galatasaray kullanıyor.
Vur be!
Masuaku
O! Lan!
Omar Colley
Hay Omar golü gibi be!
Masuaku
Afrika Kabileleri Kulübü.
savunmasıyla geldi Beşiktaş. Galatasaray kalesine.
Ters ayak mı? Aa, Masuaku sol ayak.
Offside de yok ya. Vursana gol olsun be.
Şitsa
Lan bir taç kullanacaksınız be.
olmadı, top kaybı.
Allah Allah. Üç tane top değiştirdiniz.
Galatasaray'ın ve geliyor. Derrick Köhn. Köln iki Beşiktaşlı önünde. Çalım attı.
Ee, ee.
Ya sabır.
Onlar bıraktı El Musrati.
Abi bu çocuk iyi ya. İyi, iyi ya.
Oğlum vay, aklı gitti Onur'un, biliyor musun?
Yeteneklerini konuşturdu.
Sana söyleyeyim, bu maçtan sonra bir daha oynayamaz.
El Musrati
Olur mu?
He.
Rachid Ghezzal.
Ya Ghezzal, yemin ediyorum halı saha topçusu bu çocuk ya.
Koli'den Ernest Muçi, Barış Alper mücadelesi.
Barış Alper de ne fizik yapmış be arkadaş.
Barış Alper.
Değil mi?
Vallahi geliştirdi bayağı ya.
Vallahi bayağı geliştirmiş kendini. Nasıl bir fizik olmuş çocukta.
Şükür ya.
Şükür anca Aboubakar aklına geldi.
Olacak. Ev sahibi.
Almasaydı Aboubakar'ı bence.
Masuaku.
Masuaku Allah bildiği gibi yapsın seni. Taştan out attı ya.
beş oldu. beş oldu beş. Ben sayıyorum hatalarını Masuaku'nun.
Hadi.
Rachid Ghezzal.
Ya arkadaş yok ya. Yok ya. Yok ya. Bak.
Muçi bir çalım daha denedi.
Ya neler yaptır be.
Ters.
El Musrati'de kaldı. Kanada yolladı. Rachid Ghezzal bıraktı.
Çek sola vur.
Onur geldi. Şimdi orta sekti Muslera.
Rashica'nın Onur'a niye pas vermediği belli oldu.
Evet bence de.
Kalabalık geldi. İstediği ortayı yapamadı.
Onur ne yaptı?
Ben hayatımda daha kötü bir futbolcu görmedim ya.
Ya abi.
Onur ne yaptı kardeşim? Adam orta açmayı bilmiyor ya. Gerçekten Raşit'e niye pas vermedi belli oldu yani.
Ya vallahi abi.
Aha.
Gerçekleşecek Galatasaray'da.
Okan Hoca beni duydu. Mertens, ulan aklıma hep Mertens geçiyordu şöyle.
Vallahi.
Vallahi bir sekteyen o dediydim. Yoruldu yani o yüzden.
Oyundan çıkıyor.
Buna gelmiş ya. Ya oğlum şunu da düşünmüyorlar he. Bunlar insan insan. Robot değil. Kafasına geldi. Beyin kanaması geçirdi. Ne olacak?
Yani.
Ya bunlar insan oğlum. Bunlar şey değil ki ya. Robot değil ki bunlar yani.
Karşı takımın futbolcusu diye.
Oğlum suç diyorsun, adamın kafasında patlıyor. Ya beyin kanaması geçirse?
Devam ediyor.
Olabilir abi, bugün bugün düşen adam küçük bir tarafına çarpınca beyin kanaması geçirebiliyor.
Masuaku.
Yukarıdan peşçi satıyor ya dolu. Çok sağlam oynadı Galatasaray. Şu dakikaya kadar çok sağlam oynadı.
Var ya kamyon çeviriyor ya.
Ya ben anlamadım bu nasıl yani, yanlışlıkla mı aldılar? Adamın yaşını mı küçülttüler de aldılar.
Ne olmuş lan?
kırk yaşındaki adam gibi ya.
Raşit.
Tabana kalkmamış. Tabana kalksa kırmızı kalkmış zaten.
Şu anda V A R monitörünün doğru gidiyor.
Bir ay eksikti zaten, onu da ver hocam.
Hayır.
Var konuşma kayıtlarını veriyorlar ya.
Evet evet. Bakalım.
Pozisyonu izleyecek.
Gelişi melişi tamamen sahibi. Çift ayak geliyor da.
Barış Alper, Omar Colley.
Şu böyle geliş mi var ya? Bak şuna bakar mısın? Çift ayak ya.
V A R merkezinden gelen izleme tavsiyesi.
Ayağına geliyor da.
Abi bu böyle bir giriş yok ya. Bak bak.
Monitörün başında
Oo.
Bak kırmızı ya.
yaşananlar bunlar.
Yavaşlatsan az bir dur be.
Buradan oraya kadar. Sorma oğlum. Bismillah.
Heh.
Beşiktaşlılardan ekranlara geliyor.
Abi.
Yok abi yok, kırmızı bu ya.
Baldırına vurmuş.
Kırmızı kırmızı abi.
Yerde kaldığı an.
Böyle böyle bir geliş yok ya. Böyle bir geliş yok abi ya.
Bir şey diyeyim, bunların zeka seviyesi <laughs> eksi bence.
Yok abi ya. Ver kırmızıyı gönder ya.
İzledi.
İptal edecek. Kırmızı.
Haklı abi, kim girmiş öyle?
İptal etti.
Kartın
Abi böyle bir giriş yok ya. Kırmızı doğru.
rengi değişiyor. Kırmızı kart.
Doğru abi. Adam çift ayak Uludağ'da Uludağ'da kayak yapıyor sanki ya.
Çift ayak bir de çift ayak bir de taban giriyor çift ayak.
Ya Allah Allah.
Ya gir.
Allah Allah.
Yürü git.
Şimdi ne olacak? Şimdi ne diyecekler? Baksana abi böyle giriş yok ki ya.
Bu ne abi ya, girişe bak.
Hayretten zaten azıcık daha düz gelse kırar bacağını yani. Dakika doksan art dokuz verildi. Beşiktaş on kişi. Galatasaray oynayabileceği en güzel oyunu oynadı bence. En de güçlü oyunu oynadı. Yani artık insanlar ne bahane bulacak bilmiyorum. Adam geldi. Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak. Yani geldi, yeniyor, gidiyor yani, öyle değil mi?
Veni vidi vici.
Yani beni video video ne ne işte ne işte.
<laughs>
Demirbay ceza
Yani.
Şey işte de geldim gördüm yendim.
sahasına gönderdi. Barış Alper dokundu.
Yani öyle abi yani.
Davinson önündeydi.
Abi ama sana bir şey diyeyim mi?
Uzaklaştırıyor.
Beşiktaş'ın bu defansıyla ileri at ne kadar iyi oynarsa oynasın yine alamazdı bence. Çok kötü abi defans ya. Amartey kötü. Omar Colley kötü. Kırmızı kart yedi zaten. Onur Bulut kötü.
Offside kararı gelmişti.
Orta açmıyorum.
<laughs> Masuaku beş altı tane hata yaptı benim saydığı.
Favorim Necip.
Muçi.
Vallahi Necip. Bir tek Necip oynadı.
Demirbay.
E Amartey kötü oynadı Musrati'nin yanında.
Tam Kerem'e.
Anlamadım ki abi.
Musrati zaten yok.
Koşuyor.
Musrati kamyon çeviriyor.
Necip önünde karşıladı. Sanchez.
Beşiktaş çok kötü ya. İki olacak galiba.
Yılmaz. Barış Alper içeri.
Atakan bazıları şey yapıyor ya. Sonradan çekiyorsunuz öyle mi yazıyor değil mi sana?
Ha, saati göster de var.
He?
Saati göster de var.
Saati gösterelim de. Madem şey yapmayalım.
Bu.
Deli bu var.
Bu da kardeşim.
Allah Allah. Hiç benzemiyoruz ama.
Vay kardeşim.
Ghezzal. Onur.
Ya o.
Ya Onur sen önce bir orta <laughs> açmayı öğren de. Sonra topuk pası verirsin ya.
Karar serbest.
Aa, Ghezzal havaya atacaktı topu, atmadı.
Sinirlendi Ghezzal. Ardından tepkisi. Sonrasında
O alıyor lan ceza.
Atmadı topu ama.
Ama atmadı topu. Şimdi attı.
Şimdi attı.
Kırmızı yesin lazım o zaman.
Yani Ghezzal.
Tam faul de sarı kartlı faul.
Hayır hayır oğlum, sarı kartı faul vermedi ki. Buna verdi baksana.
E tamam atacaktı hocam, atmadı.
Bağırıyor oğlum ama.
<laughs>
Tete kenarda.
Ondan sonra attı ya topu. Madem sarıyı yedik bari atalım dedi.
Hayır öyle yaptı zaten.
Galatasaray'da oyuncu değişikliği.
Tete giriyor.
Tete oyuna girdi.
Kerem ben beğendim bugün, iyiydi yani.
Bence de iyiydi. Öyle beğenmediğim yok ya. Herkes stabil güzel oyun oynadı yani.
Bence de yok.
Ceza sahası içinde
Oynaması gerektiği gibi oynadı.
Aynen aynen herkes.
Deplasmanda oynaması gerektiği gibi oynadı.
meydanlara geliyor.
Yani bir de bu derbilerde böyle çok şey beklemeyeceksin yani deplasman takımından.
Herkesten ne bekliyorsan verdi yani. Yani böyle üst düzey performans.
Böyle yok üst düzey performans derken şey görsellik beklemeyeceksin yani.
He yo abi. İşini yapacaksın da ya.
İşini yaptılar işte, yeniyor işte.
Aynen. Bir şeyim orada örgüler yok mu? Bunlar şişeyi nereden atıyor ya?
Yukarıdan böyle havadan mancılıkla atıyor.
<laughs> Vallahi. <laughs> Bitti. Ge- geçmiş olsun.
Gel kumanda.
Burada
Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Gerçekten hakem hatalarını falan konuşmayacağımız Halil Umut Meler de bence çok iyi yönetti. Yani olabildiğince üst seviyede. Yani o bir de o psikolojiye rağmen geldi, iyi yönetti. Ee, Okan Buruk'a da helal olsun. Galatasaray bence oynaması gerektiği futbolu A'dan Z'ye oynadı.
Evet.
Yani A'dan Z'ye kadar oynadı. Bence de hak ettiği bir galibiyet oldu.
Ya Beşiktaş'ta da vallahi bir taraftarlara üzüldüm. Yani bu kadar desteğe, bu kadar kötü futbol.
Ben de onlara üzüldüm. Yani aynen.
Ama bence teknik direktörlük de bir şey yok. Oyuncular çok yetersiz.
Çok yetersiz abi.
Beşiktaş.
Zaten belli abi, yirmi altı puan var.
Defans çok.
Bilmiyorum. Bakalım çekişmeye daha devam ediyor.
Lig yine devam ediyor. Bir kopmadan.
Lig yine devam ediyor. Ya kopar kopar. Bir şey de kopar. İşte e, Rams Park'ta kopar.
Galatasaraylı arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Beşiktaşlı arkadaşlarımı da üzülmesinler. Çünkü daha yeni kurulan bir sistem. E, zaten yirmi altı puanlık bir fark var.
Bence seneye belli olur Beşiktaş.
Seneye belli olur. E, çok da dert etmemeleri lazım ama biz de bir Fenerbahçe olarak tabii ki Beşiktaş'tan azıcık daha mücadele ve puan almalarını beklerdik. Olmadı.
Ya ben beraberlik bekliyordum.
Nasip bakalım. Yapacak bir şey yok.
Olmadı, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katılan bizi destekleyebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Artık bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.